Keşke Yapmasaydım programından herkese selamlar, sevgiler. Ben Yunus Şevik. Kanalımıza ilk kez geliyorsanız abone olup bildirim zilini açarsanız mutlu oluruz. Ayrıca videonun sonuna kalanlar için süper teşekkürlerle ilgili bir teşekkürümüz olacak. O kadar sinirlendim ki bu hikayede. Öyle böyle değil. İçiniz parçalanacak, böyle kanınız donacak, sinirleneceksiniz benim gibi, saydıracaksınız. İnşallah o baba, o şerefsiz baba hak ettiğini yaşar. Bunu yazan kızcağız da hep mutlu olur inşallah diyorum. İbretlik bir hayat var, acı bir hayat var, böyle film gibi. Mektuba geçelim. Ondan sonra üzerine detaylıca konuşuruz inşallah. Videomuzu izledikten sonra düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz ama unutmadan like tuşuna basarsanız gerçekten mutlu oluruz. Yaptığınız yorum ve like'lar verdiğimiz emeklerin karşılığı olacaktır. Merhaba Yunus Bey. İlk önce size ne kadar teşekkür etsek azdır. Allah yolunuzu açık etsin. Sizi elimizden geldiğince izliyorum. Ben bu hikayede gerçek ismimi ve şahısların ismini değiştireceğim. Tanımak istemememin nedeni dedeme bir şey olmasından korktuğum içindir. Benim hikayemi yayınlamak isterseniz çok sevinirim. Benim bu hayatta keşkem sadece bir defa oldu. Şimdi onu size anlatmak istiyorum. Ben 20 yaşındayım. Adım Ayşe. Hep çok sevmişimdir ve evliyim. Benim aile hayatım zor geçti. Küçüklüğümden bahsederek başlıyorum. Ben daha 5 yaşındayken babam Nur halamı eve geç geldiği için çok kötü dövmüştü. Nedeni ise halam ders için kursa gidiyor ve kurs bitince kimse onu almaya gitmiyor. Nur halam onları arasa bile cevap vermiyorlar. Nur halam da tek başına eve geliyor. Ardından babam onun tek başına eve geldiğini öğrenince halamı eski demir tabaklardan kafasına vura vura kullanılmaz hale getiriyor. Ardından sanki hiçbir şey olmamış gibi odasına gidiyor. Ben daha o zamanlar 5 yaşındayken şiddetin nasıl olduğunu öğrendim. Bizim ailede çoğu kişi babamın şiddetini bilir, korkardı. Biz de korkardık. Babam nadiren iyi olurdu. Biz 8 kardeşiz. Tabi o zamanlarda daha 4 kardeştik. 6 yaşımdaysa babam bu sefer Mert amcam sigara içiyor diye çok kötü dövmüştü. Ve büyük amcam yukarı çıkarak kardeşim ölüyor, bir babamı arasın, ambulans arasın demişti. Hepimiz aşağı indik ve amcam baygın bir şekilde yerde kanlar içinde bulduk. Ardından ambulans geldi, amcam alıp gitti. Normal dayaklar yoktu benim hayatımda. Hep bir aile kavgası vardı. Ardından ben okula başladım. Ben okula başladım diye annemler bana evimizin tuvalet işini vermişti. Ve okulun ilk gününde sınıftaki herkes ağlarken ben gülüp şarkı söylüyordum. Zor da olsa birinci sınıfı atlatmıştım.
Ardından 2. sınıfa başladım. Tabii şiddet vardı. Babam bizi bile çok kötü döverdi ama sesimiz çıkmazdı. Erkek kardeşim Emre daha 6 yaşındayken babam Emre'ye çarpım tablosu öğretmemi istedi. Ben de bir haftada elimden geldiğince öğrettim. Ve babam hepimizi karşısına alıp sormaya başladı. Kardeşim Emre 7 kere 8'i bilmediği için onu havaya kaldırıp fırlattı. Emre baygın şekilde yerde kanlar içinde kalıyordu. Annem görünce bayılıp kalkıp tekrar bayılıyor, bağırıyordu oğlum öldü diye. Ben ve kardeşlerim sadece izliyor, korkudan hareket edemiyorduk. Babamsa sanki normal bir şey yapmış gibi telefonunu alıp odasına gitti. Ardından halalarım geldi. Biri kardeşimle ilgilenirken diğeri annemi yatıştırıyordu. Ardından dedem geldi ve Emre de az çok kendine gelmeye başladı. Dedem babamla odaya geçip konuştular. Bu arada Emre dünyaya geldiğinde çok hastaydı. 3 yaşına kadar bu devam etti. Komaya bile girmişti Emre. Ama babam hiç acımamıştı. Kimseye acımazdı ki. Annem de babamdan çok dayak yedi ama hep sustu. Babam hep annesi tarafından şımartılmıştı. Dedem çok anlayışlı, çocuklarına değer veren ve çok seven biriydi. Hatta o kadar iyiydi ki hep dedemin çocukları olmak istedik biz. Ben kardeşimin olayından sonra annem ve babamı kalbimde öldürmüş ve kin beslemeye başlamıştım. Her ay kinim çoğalıyordu ve ben plan yapmaya başladım. Sonucu ne olursa olsun buna razıydım. Siz düşünün Yunus Bey, her ay karşımda biri dayak yiyor ve sebebi bazen normal bir şeyken bazen sebebi yokken. Ben 3. sınıfa başladım. Kardeşlerimle oyunlar oynardık gece yatmadan önce. Bir gün babam sinirlenip hepimizi dövmüştü. Ama en çok da ablamı dövmüştü. O kadar acımasızca vurmuştu ki ablam nefes alamıyordu. Ben ablamın o haline o kadar sinirlenmiştim ki babama acınası bakmıştım. O da anlamıştı ki tokat attı. Ben gurur yapıp ağlamamış ve başımı dik tutmuştum. Babam da odasına gitmişti. Ben asla ama asla babamın ya da annemin yanında gardımı indirmezdim. Daha kaç yaşındayım Yunus Bey? Dayanamamıştım o gün. Ve herkes uyurken bir mektup yazıp elbiselerimi çantama aldım ve biraz olsun evden çıkacağım dedim kendime. Sabah beklerken uykuya dalmışım. Uyandığımda çok üzülmüştüm. Ardından annem mektubumu görüp bana kızmıştı. Bana sen annenin babanın kıymetini bilmiyorsun demişti. Sanki ebeveynliği biliyorlardı. Sonra beni dışarı attı ve ne terliğimi verdi ne de çantamı. Belki ders vermek istiyordu, bunu anlıyordum. Ama ben de ona inat olsun diye eve girmiyor, parka gidiyor, ne kadar mutlu olduğumu göstermek için çabalıyordum. Tabii ki de peşime birini taktığını biliyor, sadece gülüyordum. Yarım gün sonra beni eve geri aldı. Ve vermek istediği dersi veremeyince zorla bütün evin işini bana yaptırdı. Ben de yapar susardım. Bu arada Yunus Bey, ben her karne gününde yani 14 Haziran'da dayak yerdim. Notum kötü diye. Ablam 4. sınıftan sonra dayak yemeye başlamıştı. Bazen sopalar kırılır, bazen de demirle devam ederdi.
Evimizde süpürge sopası kalmaz, hep kırılırdı. Erkek kardeşlerim de aynı ablam gibi 4. sınıfa kadar hediye aldılar. Ben sadece onları izlerdim. Beni kıskandırmak için çok şey denediler ama olmadı. Ben kardeşlerim dayak yemediler diye çok seviniyordum. Ama ben planımdan vazgeçmiş değildim. Dayaklar hep devam etti. En son amcam evden kaçtı. 2 yıl bu dayaklar bitmedi. Sık sık iş değiştirirdi ve hep işleri batardı. Ve eve geldiği zaman bizden çıkarırdı sinirini. Biz hep yalvarırdık ama işe yaramazdı. Ardından bir erkek kardeşim oldu. Adı Ahmet. Ona ben baktım. Okul okumaz, ders çalışmaz, kardeşime bakardım. Sadece benim yanımda susuyor, benim elimden yemek yiyordu. Ardından annemler umre yapmaya gittiler. Biz genelde babamla kavga oyunları oynardık. O gün de oynadık. Gene de babamla uyumaya karar verdik. Ve ben Ahmet'i ayaklarımda uyuturken uykuya dalmıştım. O sırada babam da ablamı taciz etti. Ve uyanıp duşa girip işe gitti. Ve birkaç saat sonra babam anneme mesaj atıp kendimde değilim yazmış. Annem eve geldi, mesajı pek anlamadı. Ardından ablam annemi odaya alıp her şeyi anlattı. Ardından annem babamla kavga etmeye başladı. Babam başta inkar etse de sonunda kabul etti. Babam tövbe ettiğini, yaptığının yanlış olduğunu dile getirdi. Ve annem yanımıza gelip artık kendinize dikkat edin. Uzun elbiseler giyin. Siz dikkat etmeniz için bunlar oldu falan dedi. Resmen bizi suçlamış ve biz susmuştuk. Eğer susmasaydım belki onca şey yaşamaz, güçlü durmak zorunda kalmazdım. Ablamın psikolojisi bozulmuş, annemin konuşması ablamı bayağı yıkmıştı. Gerçekten ablamın terapiste ihtiyacı varken herkesi ablamdan uzaklaştırdılar. Ablam konuşacak birini ararken sanki o bunu istemiş gibi annemden muamele gördü. Ben olayları tam bilmiyordum. O yüzden annemin ve ablamın kavgasına anlam veremez oldum. Sanki iki düşmanlarmış gibi kavga ediyorlardı. Annem ablamı dövüyor, ablam kendini savunurken annem de zarar görüyordu. Annem de kavgadan sonra duygu sömürüsü yapıyordu bize. Ablanız delirmiş, beni dövüyor diye. Dinlenip tekrar döverdi. Hem suçlusun hem güçlüsün deyip daha çok dövüyordu. Ortada bir şey var ama kimse bize söylemiyordu. Ben de hep onları ayırmak için yıpranıyordum. Sık sık ablamla kavga eder olduk. Ben babacıydım. O da kızardı. Bir gün okuldayken ablam intihara kalkıştı. Ve ben bunu çok sonra öğrendim. Ardından okulun bir psikoloğu vardı. Ablam oraya gitti. Her şeyi anlattı. Okul annemi çağırdı. Annem de ablama kızdı. Tekrar dayak, tekrar olaylar, şiddetler. Ardından annem babam ablamı okuldan almaya karar verdiler. Ablam 3 ay okula gitmedi. Belki daha çok ya da daha az, hatırlamıyorum net olarak. Babam ablamın yanına çağırdı. Annem de ablamı alarak odaya girdiler. Sırf ablam babamın psikoloğa anlattı diye ablam babamın omzuna o kadar sert vurdu ve dedi ki, "Beni anlattığın eline ne geçti? Bana bir şey yapamazlar. Hem annen inkar eder, benim arkamda durur" demiş. Annem de evet kocam yapmaz, kızım delidir, kimse inanmasın derim demişti.
Keşkelerimden biri de bu oldu. Keşke bunları duyduğumda odaya girip bağırsaydım. Ama benim bildiğimi bilmedikleri için ablamı suçlar ve tekrar vururlar diye geri çekildim. Sanki hiçbir şey bilmiyormuşum gibi davranmaya başladım. Psikolog baktı annem. Kocasını savunuyor, beni çağırdı. Olayı baştan sona kadar anlattı. Her şeyi tam bilmiyordum. Öğrenince dünyam başıma yıkılmıştı artık. Onun sevgisinden bile iğreniyordum. Ve ben o gün çok ağlamıştım. Meğer ablam içinde neler yaşamış. Ardından devam etti. Dedi ki tekrar intihar edebilir, dikkat et. Ben daha bilinçli olmak için çok çabaladım. Ardından evin bütün bıçaklarını saklar, ablamın bana her şeyi anlatmasını sağlardım. İçi rahat etsin diye. Geceleri de ben yatağımda ağlardım. İçime kapanık bir insandım. Ardından babam annemi aldatmaya başladı. Kadınlarla buluşuyordu. Belki ondan fazla kızla takılıyordu. Annem çok sonradan öğrendi. Tekrardan kavgalar, tehditler, evden kovmalar ve yine bitmeyen ve sonu olmayan özürler. Ve tekrar tekrar inanan annem. Annem okul okumamıştı. İşi yoktu. Aile evliliği olduğu için de boşanamazlardı. Çünkü annem kuzenin oğluyla evliydi. Ve iki aile de birbirine girebilirdi. Bir diğer şey de boşanmış kadınları fazlalık olarak görüyorlardı. Annem fazlalık olmaktansa evliliği devam ettirirdi. Babam artık apaçık aldatmaya başladı. Durmuyordu. Ve kız kardeşlerim de iğrenç öpüyordu. Biz annemize ne kadar desek de bize inanmıyor, abarttığımızı söylüyordu. Biz annemizden umudu kesmiştik artık. O da kocam da kocam diyordu ve olan oldu. Kardeşlerim daha 10 yaşına bile gelmeden tacize uğradılar. Bir gün LGS sınavım vardı. Öylesine katılıp şansımı denemek istedim, yola çıktık. Babam arabada beni taciz etti. Kaç defa hem de. Ben o gün kendimden nefret ederek sınava girdim. Kimseye de bir şey demedim, eve geldim. Ablama bile diyemiyordum. Kardeşlerim için çabalıyordu. Ben de demesem daha iyi olur dedim. Hem annem öğrenmez, hem bana ablam gibi kuma gözüyle bakmaz. Ve ben ablam için annemle kavga eder. Babamdan da para alabilirdim. Babam bize para vermez, param yok derdi. Gerçi hala bunu yapıyor. Annemle beraber odada balkonda keyif yaparlar. Benim de küçük kardeşlerime bakmamı isterlerdi. Ben kardeşlerimin ikinci annesi oldum. Bana çok bağlılardı. Ardından birkaç yıl geçti, 17 oldum. Artık bizi istemeye gelirlerdi. Ablam, ben size göz kulak olacağım, siz evlenin. Biz de gelinliğine çıktın, kefeninle girersin derdi. Annemin arkadaşı beni kendi kardeşine istedi. Kocam beni istemeye geldi, evlenmiş, boşanmıştı. Onun 4 yaşlarında iki oğlu da vardı. Biz başlarda kabul etmedik. Hatta annem ona kız aramaya başlamıştı. Ve hiçbir kız istediği kriterde değildi. Ardından ben istihare kıldım ve güzel bir rüya gördüm. Anneme anlattım. Annem kıldı, o da güzel rüya gördü. Başta inanmadı, inkar etti. O sırada kocam sık sık ailemle irtibata geçip onları ikna ediyordu. Ve dedem de ben de istihare kıldım ve kalbim rahat dedi. Annem o zaman tanıyalım dedi. Kocam geldi. Görüştüler. Babam görüşmeyi başta reddetti. Çünkü ablama tekrar taciz etmeye kalktı.
Sonra ablam ağlayarak bana anlatınca ben de dayanamayıp anneme ya o gider ya biz dedim. Annem de anlayınca babamı dışarı attı, kavga ettiler. Bir daha eve gelmeyecekti ama sonra annem onu affetti. Boşamak istemedi. Babam ayda bir eve gelir, erkek kardeşlerine vakit geçirir, sonra giderdi. İsteme olayların başladığında da babam iftira atan kızlarım yok, ne halleri varsa görsünler dedi. Ve duygu sömürüsü yaptı. Ben barışmadım. 3 ay bu şekilde devam ederken ablam git barış, evlen kurtar kendini diyordu. Ben de en sonunda kabul ettim ve babama özür dilerim sana iftira attığım için deyip onun elini öptüm. O da evet çocuklar ben suçsuzum dedi. Ben de bir şey demeden oradan ayrıldım. O da artık övünmeye başlamıştı. Annemle babam tekrar ablanız delirdi ona inanmayın dediler. Babam meğer annemle plan kurmuş. 5 kardeşim olayları biliyordu ve hatta görmüşlerdi. Ondan kimse annem ve babamın oyununa gelmedi. Annem ve babam durmadılar. Oyunlar, planlar kurmaya devam ediyorlardı. Ben ve ablam sık sık onların planını suya düşürüyorduk. Babam artık hepimizle değil de tek tek plan yapıp uyguluyordu. Biz bunun farkındaydık. Elimizden geldiğince kardeşlerimizle aramızı iyi tutup konuşmaları dinliyor ya da anlatmasını sağlıyorduk. Ve elimizde kaydığını bilmediğimiz benden bir yaş küçük erkek kardeşimin babamla birlik olmasıydı. Ve artık ablam değil beni de deli gösteriyorlardı. Sonunda erkek kardeşim bana sana dokunabilir miyim dediği an ben yıkıldım. Onu evden çıkarttım. Ablama anlatamadım. Yeterince kendini üzüyor, suçluyordu. Annem de hep bizimle kavga ediyor, ablama nefes aldırmıyordu. Ben de erkek kardeşimi tehdit ediyor ve bizim konuşmalarımızı babama aktarmasını engelliyordum. Aradan bir hafta sonra da dayanamayıp ablama her şeyi anlatmak istedim. Ve anlatmaya başladığımdaysa ağlamaya, delirmeye başladı. Onu sakinleştiremiyordum. Ben bunca yükü taşırken o sadece bunu duyunca delirmişti. Ben daha fazla anlatmadım. 3 saat ablamı sakinleştirmeye çalışırken ablam sadece sizi koruyamadım. Nasıl bir ablayım derken annem geldi. Ne olduğunu sordu. Ablam anlatmak istemedi başta ama sonra anlattı. Ve annem benim bildiğimi bilmesin dedi. Ben bu yolda yine tek başımıza olduğumuzu anlayınca daha güçlü olmam gerek dedim kendime. Sonra ablam kardeşimle konuşmaya gitti ve kızdı. Kardeşimizi aramızdan çıkartmadık. Sadece planları söylemiyor, yanımızda durmasını, babam ve annemin bunu bilmesini sağlıyorduk. Siz düşünün Yunus Bey, bir insan nasıl bu kadar iğrenç olabilir? Ardından annem artık benim kardeşimi de ayarttığımı düşünüyordu. Benimle kavgalar etmeye başladı. Ben ve ablamı dövünce biz de karşılık vermemek için çabalıyorduk. Artık iki kişi olduğumuz için annem erkek kardeşimize bizi dövmesi için emir veriyordu. Ben kardeşimi döverken ablam annemin elinden kaçmak için çabalıyordu. Emre ve diğer kardeşlerim ablamla annemi ayırmak için çabalarken ben kardeşimi öldüresiye dövüyordum. Kardeşimle beni ayıran Emre'ydi. Benim aklım sadece öldür ve kurtul birinden diyordu.
Zar zor elimden aldılar ve ablam evde duramayacağını, dedemlere gitmek istediğini söyledi. Ben de yalnız gitmesin diye onunla gittim. Sonra amcam anneme haber verdi ve bizi eve gönderdi. Annem bizi dövdükten sonra beni odaya kilitledi. Ablam kapının altından bana yemek ve su verirdi. Ardından kocam için annemden özür diledik. Yoksa beni vermeyecekti. Pek evlenmek istemezdim. Korkum evlilikten değil, ablamın ve kardeşlerimin benden sonra onlara daha zor bir hayat bekliyor olmasıydı. Ben nişanlandım. Ama annem ve babam benim eşimden ayrılmam için her şeyi yapıyorlardı. İsteyerek mi bilmiyorum. Ama annem bazen iyi kadın olurdu. Babam evde olmadığı zaman bizi elinden geldiğince eğitiyordu. Bir gün babam evdeyken benim yüzüm yandı ve bir krem almak için eczaneye gitmesi gerekti. Kremle sardı ve babam eş ödesin, ben niye ödüyorum diyor. Annemse ne zaman evleneceğinle kurtulacağız senden diyordu. Benim öyle ebeveynlerim vardı işte Yunus Bey. Bizim telimiz yoktu. Annemlerin teliyle kocamla konuşuyorduk. Ve ben o gün eşime ablamın yüzü yandı, krem alır mısın dedim. O da hemen aldı. Ne annem gibi ne babam gibi yaptı. Ben o gün ablamla konuşurken keşke kocam babam olsaydı dedik ve gözlerimiz dolmuştu. Ben bir vakitten sonra iyileştim. Eşime de yaralananın ben olduğumu ve senden istemek için ablamla yalan söyledik dedim. O da sorun değil demişti. Ve biz daha çok birbirimize bağlandık. Eşimle evlendiğim güne kadar tartıştığımız tek konu genelde annemin foto konusuydu. Eşim fotomun kimsenin yanında olmasını istemiyor, dikkat edilmesini istiyordu. Annem de hayır normal falan diyordu. Ben onların kavgasına sabrım kalmadığı için zaman zaman eşimle hem de annemle tartışıyordum. Eşimi alttan alması için ikna ediyordum. Eşim de benim için razı geliyordu. Dün günü annem, emin misin? Onun artık karısı olacaksın, hala vazgeçebilirsin, bu son gün diyor. Ben de razıyım deyip konuyu kapatıyordum. Babam da eşimin yanında artık onun evi senin evindir. Gelinlikle çıktığın evden kefeninle girersin diyordu. O sözü duyduğumda üzülmem gerekirken sevinmiş, hatta gülümsemiştim. Siz düşünün Yunus Bey. Annem ve eşim hiç birbirini sevmezler, hala da kavgalılar. Ben de barıştırmıyorum. Zaten istemiyorum. Eşim 39 yaşındayken ben 17 yaşındaydım. Eşimden de ve onun çocuklarından da memnunum. Ablam hala dayak yiyor ve hala annemden yemediği azar dayak kalmıyor. Ama hala şikayetçi olmam. Kız kardeşime laf gelir falan diyor. Ben sözümü tutup ortalığı aleve veriyorum. Şu an tek tek herkese anlatıyorum babamın nasıl biri olduğunu. Herkes şok oluyor. Davamdan vazgeçmek istemiyorum. Her ne olursa olsun 15 yılımı heba ettiler. Bunun geri dönüşü yok. Okulu bıraktım, okumaktan da vazgeçtim. Eşim sen bilirsin dedi, annemse kızdı. Vakti gelince keşke okusaydım diyeceksin. Ama işte o zaman geç olacak dedi. Ben pek inanmıyorum. Sonuçta eşim ve ailesi gerçekten beni sahiplendiler ve gerçekten seviyorlar. Eşim ne olursa olsun benim arkamda. Bu beni mutlu ve rahat hissettiriyor. İlk defa gardımı indirdim ve sadece sevilmek istediğimi anladım.
Annem ve babam hala arkamdan konuşuyorlar. Babamsa beddua ediyor çocuğum olmasın, mutlu olmayayım diye. Ama ben hayatımdan gayet mutluyum. Ve son duyduğum kadarıyla kardeşlerimi taciz edemeyeceğini anlayınca ailedeki diğer kızları taciz etmeye çalışıyormuş. Onlar babamın olaylarını biliyorlar, ondan dikkat ediyorlar. Eşimin işi de bayağı iyi gidiyor. Kavgalarımız yok geziyor. Küçük şeylerle de mutlu olmayı biliyoruz. Bu da bize yetiyor. Daha da anlatmak istediğim çok şey var da uzun sürer. Bütün genç kızlara ve annelere sesleniyorum. Asla ve asla bir kız tacize uğradı diye onu suçlamayın. Ben babamın karşısında çıplak da geçsem onun bunu yapmaya hakkı yok. Herkes beni yargılayabilir bu görüşümde ama öyle. O benim babam, o benim atam olmalı. Tacizcim değil. Yorumlarınızı okuyacağım Yunus Bey. Sizden tek isteğim bana doğru yolu göstermeniz. Umarım en kısa zamanda annem ve babam ölürler de kardeşlerimi ben alırım. Onları okutacak ve elimden ne geldiyse yapacağım. Şu anki tek duam benim hikayemi okuduğunuz için teşekkürler. Rabbim sizleri doğru yola iletsin inşallah. Bundan sonraki hayatınızda hep mutlu, huzurlu günler geçirin. Kardeşlerinizi de korursunuz inşallah. Ve yani taciz de bence susulmasın. Babanız hala tacizlere devam ediyorsa ihbar edin. İhbar edin. Elinize bir kanıt alın. İhbar edin. Devlet gereğini yapar. Hangi ülkedeyseniz o devlet gereğini yapar. Benim bu hikayede merak ettiğim konu tanınmak istemiyorum. Dedeme bir şey yaparlar demişsiniz. Muhtemelen ya bir şey yazacaktınız yazmadınız bilmiyorum. Ama dedenizle ilgili bir konu göremedim. Tanısanız dedenize ne yapacaklar? Ben onu anlayamadım. Daha çok sanki geçmişinizi kocanız bilmediği için belki sorun olabilir diye düşündüm. Onun haricinde dedenizle bir bağlantı kuramadım. Bunu merak ettim. Bunu belirtmek istedim. Baba zaten aşağılık, pislik, şerefsizin tekiymiş. Evet dediği gibi. Yani bu sadece bir tabir. Çıplak da dursam babadır, atadır diyor. Çıplak durulmaz babanın yanında. Hani namahrem olursun, kapatırsın, saygılı giyinirsin. Durulmaz ama yani demek istediği burada babanın yapmaması. Ya bir insanın öz babası bunu yapar mı? Yapıyor. Ben yorumlarda görüyorum bazen. Geçenki mektuplarda da bunu söyledim. Bir insanın babası yapmaz, öz değildir diyor. Yani ne? Kadın aldattı mı o zaman kocasını? Kadına iftira. Yani maalesef insanın ar damarı çatlayınca, şeytan olunca yapıyor arkadaşlar. Sadece çevrenizde böyle olaylar duymuyorsunuz, görmüyorsunuz. Gizli kapalı kapılar ardında oluyor. Bu kadar hikaye boşuna mı? Bu kadar hikaye yalan mı? Hadi bizdekini geçtim. Müge Anlı, Esra Erol, birçok yerde yayınlanan programda bu insanlar hikayelerini anlatıyorlar artık. Neden inanmıyoruz biliyor musunuz? Eskiden böyle teknoloji yoktu. İnsanlar anlatamıyordu. Susuyorlardı, susturuluyorlardı. Şimdi teknoloji var, herkes susmuyor. Anlatıyorlar. Olaylar ortaya çıkıyor. O yüzden insanlar şaşırıyor. Çünkü toplumun genelinde olan bir şey değil, azınlıkta olan bir şey. Kolay bir şey değil bir baba tacizi. Allah'tan tecavüz etmemiş.
Yani düşünsene ne kadar kötü bir şey. Sevindiğimiz şeye bakar mısınız? Yani diğer hikayelerde tecavüz gördüğümüz için en azından böyle bir şey yapmadı diye sevinebiliyoruz. Acı bir sevinç. Pislik adam. Ve işin en acı tarafı da bu tarz insanların karıları inanmıyorlar. Yapmaz öyle şey. Sen delirmişsin. Sen aklını mı yitirdin? Ulan geri zekalı. Yapıyor kocan işte. İnanmıyorsun, sonra çocuğuna suç buluyorsun. Açık giyinirsen yapar diye. Bu hak reva mı? Açık giyinirse yapmaya hakkı yok efendim. O onun babası. Sen diyeceksin ki usturuplu giyin ama senin çocuğun böyle bir şeyle karşına geliyorsa diyeceksin ki aa burada bir şey var. Sen kızını savunmalısın ya. Bilmem ne budalası olarak giderse bu tarz yapıdaki insanlar sonu hüsran. Aptallıktan başka bir şey değil bu düşünceler. İnsan kocası da olsa tacizci kocasını savunur mu ya? Hem de öz kızını taciz eden bir adamı. Alacaksın çocuklarına gideceksin. Şikayet edeceksin. Analık bunu gerektirir. Karakter bunu gerektirir. Bir de kocasıyla birlik oluyor, oyunlar, planlar kuruyor. Niye? Kızını kuma gibi görüyor. Asıl hasta olan bunlar. Küçüklükten başlamış dövmeye. Nasıl şiddet ya? İnsanın kanı donar. Fitil fitil çıksın burnundan. Öbür tarafta çeksin inşallah. Babası olacak o şerefsize söylüyorum. Annesinin de çekeceği var. Annesinin de hataları var. Terbiyesizlik ya. Kadın evlenmiş de kurtulmuş. Ondan sonra vay efendim niye kızlar evli kurtuluş olarak görüyorlar? Görüyorlar. Ailede mutlu olamıyor kızcağız. Ne yapsın? Allah'tan iyi bir insan çıkmış da kurtulmuş. İyi bir insan da çıkmayabilirdi. Kocası da aynı çıkabilirdi. Yazıklar olsun böyle anne baba zihniyetine. Neyse arkadaşlar, benim söyleyeceklerim bu kadar. Sizler de düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Ben çok sinirlendim. Biraz mola vereceğim şimdi. Mektubu yollayan hanımefendiye de tavsiyem bir psikoloğa gitmesi. Çünkü hala içinde yaraları var. En azından yaraları hafifleyebilir. Bir uzman görüşü alabilir. Benim nacizane tavsiyem bu. Allah doğru yoldan ayırmasın. Allah yolunda güzel günlerde yaşasın inşallah. Ve siz sevgili dostlar, daha fazla ailenin bilinçlenmesi için sizlerden ricamızdır biliyorsunuz. Aşağıdaki beğeni tuşuna ve yorum kısmına yorumunuzu yazarsanız mutlu oluruz. Çünkü izlerken beğeni ve yorum atmazsanız sistem bizim videomuzu beğenmediğinizi düşünür ve bizim izlenmelerimiz düşebilir. Keşfet bu şekilde oluyor. İzleyip beğeneceksin ki sistem diyecek ki bunu beğenmiş, daha fazla insana önereyim. Bildirim zilini açsanız dahi size bildirim gelmeyebilir bu yüzden. Çünkü bizi beğenmediğinizi algılayabiliyor yapay zeka, algoritma. O yüzden dostlar beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. İnşallah benzer acıların yaşanmaması dileğiyle diyorum. Destekleriniz için teşekkür ediyorum.
Videolarımıza like ve yorum atarak bizleri manevi olarak destekleyen siz izleyicilerimize teşekkür ederiz. Ayrıca yayınlarımızda teşekkürler ve süper sticker gönderen arkadaşlara da bu nazik düşünceleri için çok teşekkür ederim. Bizlere teşekkürler hediyesi göndermek isterseniz videonun hemen altında bulunan paylaş kısmının hemen yanında bulunan teşekkürler kısmından bizlere dilediğiniz ölçüde teşekkürler hediyesi gönderebilirsiniz. Açılan pencerede hediyenizi seçtikten sonra yorumunuzu o pencereden yazabiliyorsunuz. Ve böylelikle yazdığınız yorum hediyenizle birlikte o videonun altında gözükecektir. Sizden gelen teşekkürler ve süper sticker hediyelerini görünce mutlu oluyoruz. Lakin teşekkürler ve süper stickerlar isteğe bağlı bir şey. Zorunlu bir şey değil. Lütfen kendinizi zorunlu hissetmeyin. Manevi destekleriniz zaten bizler için yeterlidir. Lakin Yunus Bey sizlere nasıl teşekkürler gönderebiliriz diyen arkadaşlar için bu videoyu bilgilendirme olarak hazırladım. Ayrıca bu videoyu her videomun sonuna koyarak bizlere teşekkürler ve süper sticker gönderen arkadaşlara da teşekkür etmek istedim. Daha güzel yarınlara hep birlikte ulaşmak dileğiyle inşallah. Gelecek bölümde görüşmek dileğiyle sevgiler, saygılar, Allah'a emanet olun.